Merhaba 1. sınıf öğrencileri. Şimdi toplama işleminden sonra ikinci öğreneceğimiz matematik işlemi çıkarma işlemi. Çıkarma işlemi her zaman kullandığım bir söz vardır. Bazı işlemler adı üzerinde diye söylerim. Adı üzerinde çıkarma. Birisi kapıdan dışarıya çıktığı zaman o odada eksilmiş oluyor. İnsan sayısı eksilmiş oluyor. Azalma, çıkma, geriye kaç tane kaldı gibi cümleler çıkarma işleminin şifre sözcükleri. Örneğin şu ağacımıza bakalım. Bu ağacımızda 1, 2, 3, 4, 5 tane elma var. Bu elmalardan 3 tanesini çıkarttığım zaman derken çıkarma kelimesini, aslında çıkarma işlemi kelimesini de kullanmış oluyorum. Peki kaç tane kaldı geriye, kaç tane kaldı dediğim zaman da 2 tane kaldı diye bir cümle kuruyorum. Başka bir tane örneğe bakalım. Bu tabakta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane börülce var. Bu börülcelerden 8 tane börülceden 1, 2, 3 tanesini çıkardığım zaman buradaki tabaktaki börülceler azalıyor. Yani börülcelerin sayısında bir eksilme oluyor. Yani kurduğumuz hep cümlelerde bu şifreli sözcükleri kullanıyoruz dikkat ederseniz. Çıkarma işlemimizin işareti eksi işareti. Bu eksi işareti bu eksilme kelimesinden geliyor. Ve bu işareti gördüğümüz zaman matematikte bunun çıkarma işlemi yapacağımızı anlıyoruz. Peki ben size daha önceki toplama işlemini videomuzda toplama işlemi ileriye ritmik saymadır şeklinde söylemiştim. Bu defa geriye doğru gideceğiz. Çıkarma işlemi geriye ritmik saymadır. Hatta ellerimizi şu şekilde ileriye sayma çoğalıyor. Bu şekilde geriye sayma azalıyor şeklinde gösteriyorduk. Evet, o yüzden de ileri ve geri ritmik saymaları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Hatta söylenen bir sayıdan, örneğin 10'dan geriye say dediğim zaman 9, 8, 7, 6 diye hiç duraksamadan hemen söylemeniz gerekiyor. Peki çıkarma işleminde de aynı toplamada olduğu gibi alt alta ve yan yana çıkarma işlemleri yapabiliyoruz.
Bunların üzerinde biraz konuşalım. Çıkarma işleminde şöyle düşünebilirsiniz. Sayılar bir çıkarma tiyatrosunda oynuyorlar ve o tiyatroda her birinin bir rolü var. Üstteki sayıya eksilen diyoruz biz. Onun rolü eksilen. Onun altındaki sayı çıkan ve sonuç olarak bulduğumuzda fark. Bunun da rolünün ismi fark ya da kalan da diyebiliriz. Yan yana yaptığımızda bu çıkarma işlemini yine aynı şey. İlk baş taraftaki başta olanın adı, rolünün adı diyelim artık, eksilen, sonra çıkan eşittir sonuçta fark ya da kalan diye adlandırabiliyoruz. Aynı toplama işleminde olduğu gibi alt alta çıkarma işleminde bir işlem çizgimiz var. Ve şu işaret bize ne işlemi yapmamız gerektiğini söylüyor. Bu bizim için yol gösterici bir işaret. Altında da sonucu yazıyoruz. Bu işlem çizgisinin. Yan yana çıkarma işleminde ise bu sefer gene eksileni başa yazıyoruz. Araya eksi işaretini koyuyoruz. Diğer sayıyı yapıp eşittir işaretimizden sonra sonucu sağ tarafa yazıyoruz. Peki burada kullanacağımız cümleler, çıkarma işleminde kullanacağımız cümleler nasıl olmalı? Örneğin 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı şeklinde söyleyebiliriz. Yan yana çıkarma işlemlerinde ise 5 eksi 2 eşittir 3 eder şeklinde söyleyebiliriz. Bir de biz aradaki farkı bulmak için de çıkarma işlemi kullanırız. İşte ben 5 yaşındayım, kardeşim 3 yaşında, ikimizin arasında ne kadar fark var derken 5 ile 2 sayısı arasındaki fark zaten budur bakın, 3'tür şeklinde söyleyebiliyoruz. Evet. Peki şimdi çıkarma işlemini asıl nasıl yapıyoruz? Oraya gelelim. Bakın toplama işlemindeki benzerliğe. Şöyle koyayım arka tarafa toplama işlemindeki yazdıklarımızı. Toplama işleminde büyük sayıyı kafana koy. Aynı şekilde çıkarmada da büyük sayıyı kafana koy. Küçük sayıyı elinle yap. Yine küçük sayıyı elinle yap. Bak buraya kadar her şey aynı. Şimdi değişiyor. Toplamada ileriye ileriye say. Çıkarmada geriye geriye say. Parmakların bitti. Parmakların bitti. En son kaç dedin? En son kaç dedin? İşte sonuç budur. Aynı şey, çok fazla zorlanmayacaksınız. Yöntemimiz aynı ama tek yapmamız gereken şey geriye geriye saymak. Yaparak üzerinde, örnekler üzerinde daha iyi anlayalım. Örneğin burada bir çıkarma işlemi verilmiş bize. 5'ten 3 çıktı, kaç kaldı diye soruyor. Hemen Şurada yukarıda yazdığımızı, şunu bir kaldıralım. Evet. Yukarıda yazdığımızı uygulayalım. Büyük sayıyı kafana koy. 5 kafama koydum. Küçük sayıyı elimle yaptım. 3'ü yaptım şöyle elimle. Geriye geriye sayacağım. 5, 4, geriye sayıyorum. 3, 2. Parmaklarım bitti. En son ne dedim? 2 dedim. O zaman bu çıkarmanın sonucu 2'ymiş. Aynı toplamada olduğu gibi işlem çizgisinin altına farkı, kalanı 2 kaldı şeklinde yazıyoruz. Diğerini yapalım. Ne kadar çok örnek çözersek o kadar iyi anlarız. 9'dan 4 çıktı. Kaç kaldı? 9 eksi 4 kaç eder? Hemen gene yapalım. Büyük sayıyı kafama koydum. 9 dedim. Küçük sayıyı elinle yap. 4 dedim. Demedim de pardon, onu elimizle yapalım. Kafamız çok karışmasın. Sadece kafamıza koyduğumuzu söyleyelim. 9. Geriye geriye say. 9, 8, 7, 6, 5. Parmaklarım bitti. En son ne dedim ben? 5 dedim. O zaman bu çıkarmanın sonucu 5'miş. Peki şöyle bir çıkarma işlemi. 7'den hiçbir şey çıkmıyor. 7'den 0 çıkıyor. Hatta bazen anneleriniz der ki işte bak bir sürü yaptım, hiç kimse yemedi. Yemek kaldı. Yemek olduğu gibi kaldı denir ya. İşte eğer bir sayıdan 0 çıkartırsak hiçbir şey çıkartmamışız. O sayı olduğu gibi elimizde kalmış demektir. O zaman da sonucumuz bizim 7 olur. 0 çıkarsa hiçbir şey çıkmadı. Gene elimde aynı sayı kaldı anlamına gelir. Yan yana çıkarma işlemlerinde de aynı şekilde 8'den 4 çıkaracağım. 8 eksi 4 kaç eder? Büyük sayıyı kafama koydum. 8. Küçük sayıyı elimle yaptım. Geriye geriye sayıyorum. 8, 7, 6, 5, 4. Ne dedim en son? 4 dedim. Bu durumda bu işlemin sonucu 4. Bir de burada böyle bir şey var. 5'ten 5 çıktı, kaç kaldı? 5 eksi 5 kaç eder? Yani 5 tane elmam var. 5'ini de yiyorsun. Ne oldu ki? Ne kaldı ki sonuçta? Yani bu yöntemimizde de yapabiliriz ama biraz mantıklı olarak düşünürsek zaten 5'ini de yiyip bitirirsen elinde hiçbir şey kalmaz. Hiçbir şey demek 0 demektir zaten. Evet, çıkarma işleminde bu daha çok örnek yaparaktan pekiştirebilirsiniz bu konuyu. Yalnız çıkarma işleminin önemli bir özelliğini söylemek istiyorum size. Daha önceden toplama işleminde demiştik ki Toplama işlemi hiç kavga etmez toplananlar. Ben üstte olacağım, ben altta olacağım diye herhangi bir çatışmaları olmaz. Ama çıkarma işleminde böyle değil maalesef. Çıkarma işleminde mutlaka büyük sayıyı başa yazmanız gerekiyor. Eğer alt alta çıkarma yapıyorsanız mutlaka üste yazacaksınız. Yan yana çıkarma yapıyorsanız o zaman mutlaka başa yazacaksınız büyük sayıyı. Bu çıkarma işleminin en önemli kurallarından bir tanesidir. Büyük sayıyı kafana koy. Küçük sayıyı elinle yap. 6. Geriye geriye say. 6, 5, 4. Çıkarma işlemimizin sonucu 4. Biz bu çıkarma işlemini eğer ki yanlış yazmış olursak, 6'dan 2 çıkarmaya çalışırsak, şöyle düşünelim. Annemiz bize diyor ki git dolaptan 6 tane elma çıkar gel misafirlere. Dolaptan 6'yı çıkart getir, 6 elmayı çıkart getir. Ama siz dolabı bir açıyorsunuz, bakıyorsunuz ki 2 tane elma var. Götürebilir misiniz annenize 6 tane elma? Hayır, götüremezsiniz. O yüzden küçük sayılardan, az nesnelerden çok nesneler oluşmaz. O zaman bu gösterim bu şekilde göstermek yanlıştır. Diğerlerini de hemen çabucak yapalım. Büyük sayıyı kafana koy. 9. Küçüğünü elinle yap. 9. Geriye geriye say. 8, 7, 6. Hemen işlem çizgisinin altına yazdık. Yan yana yapılanlarda ise büyük sayıyı kafana koy. Küçüğünü elinle yap. Geriye geriye say. 8, 7, 6, 5, 4, 3. 3 dedim en son. Eşittirin sağ tarafına yazıyorum. 7'den 4 çıkarsa büyük sayıyı kafana koy. 7. Küçüğünü elinle yap. Geriye geriye say. 7, 6, 5, 4, 3. Ne dedim? 3. Evet, dediğim gibi geriye ritmik saymayı mutlaka çok iyi bilmeniz gerekiyor çıkarma yapabilmeniz için ve bol bol da örnek çözmeniz gerekiyor.